Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağla. Bugün sizlerle evde pizza yapacağız. Pizza için bize gereken malzemeler: 5 su bardağı un, 1 paket maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 su bardağı ılık su. Bunları hamur için kullanacağız. Pizza sosumuz için 2 su bardağı domates sosu, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 çay kaşığı kekik. Üzeri için mozzarella peyniri, kaşar peyniri, sucuk ve mısır kullanacağız biz. Bunları çeşitlendirebilirsiniz istediğiniz gibi. Öncelikle kabımıza aldığımız 5 su bardağı unumuzun içine 1 paket mayamızı koyuyoruz. Ben kuru maya kullanıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 su bardağı suyu yavaş yavaş koyacağım. Önce 1 su bardağı su koyacağım. Bunu karıştıracağım. Evet, sonra 1 su bardağı suyumu daha koyacağım. Evet, hamurumu topladım. Böyle hafif ele yapışan ama çok yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Bu hamurumu ben şimdi yarım saat bekleteceğim. Benim kabımın bir kapağı olduğu için kapaklı bir kapta bekleteceğim. Zaten bu Tupper'ın mayalama kabı. Mayalanması için yarım saat bekleteceğim. Eğer sizin kabınızın kapağı yoksa üzerini streç filmle kapatarak bekletebilirsiniz. Bu şekilde havasını alıyorum. Ve mayalamaya bırakıyorum. Ve hamurumuza bakıyoruz. Evet, mayalanmış. Güzel bir hamurumuz oldu. Yumuşak, ele yapışmayan. Biraz. Şimdi tezgahımızın üzerine un serpiyoruz ve hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz. Hamurumuzu 3 eşit parçaya bölüyoruz. Her bir parçamızı beze haline getiriyoruz. Bezelerimizi sırasıyla pizza büyüklüğünde, istediğimiz büyüklükte açıyoruz. Kalınlığını da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Nasıl bir pizza hamuru istiyorsanız.
Fırın tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim. Ama eğer arzu ederseniz mısır unuyla da yapabilirsiniz. Hamurun altına mısır unu da serebilirsiniz. Üzerine çatal yardımıyla delikler açıyorum. Evet, önceden 200 derece ısıttığım fırınıma tepsimi koyuyorum. Ortaya koydum ben. Şimdi bu şekilde 10 dakika pişireceğim. Hamurum fırında 10 dakika pişecek. Yarı pişmiş haldeyken alacağım. Sonra üzerine bu domates sosu süreceğim. Domates sosumu hazırlarken 2 su bardağı domates sosu koydum. İçine biraz kekik ve 2 çorba kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Karıştırıyorum. Evet, pizza hamurumuz yarım şekilde pişti. Üzerine domates sosumuzu döküyoruz. Güzelce yedirmemiz gerekiyor. Evet, domates sosumuzu sürdükten sonra rendelenmiş kaşar peynirimizin içine rendelenmiş mozzarella peynirini döküyorum. Siz sadece mozzarella ya da sadece kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Karıştırıyorum. Çünkü diğer bezeler için de kullanacağım. Üzerine bolca kaşar ve mozzarella karışımından koyuyorum. Tüm malzemeleri isteğinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Üzerine kendim kullanmak istediğim malzemelerden ekliyorum. Ben biraz mısır koymak istiyorum. Biraz zeytin koyacağım. Sonra da sucuklarımı koyuyorum. Siz isteğe göre mantar, biber, yeşil zeytin gibi malzemeler ekleyebilirsiniz pizzanıza. Tamamen sizin nasıl istediğinize bağlı bu seçimler. Evet, şimdi tam pişmesi için tekrar fırına veriyorum. Evet, pizzamızı fırından çıkardık. Çok leziz gözüküyor. Şimdi bir keselim bakalım. Evet, pizzamız çok leziz gözüküyor. Eğer tarifi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.